Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'nin 23 sırrı. Evet, bu sırdan istifade etmek isteyen kardeşlerimize duyurulur. Besmele'nin 23 sırrını elimizden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağız. Rabbim Teala Hazretleri istifade edenlerden eylesin. Anlatmak kolay, dinlemek kolay, mühim olan hayata geçirebilmek, istifade edebilmek. Cenab-ı Allah bizlere bu istifadeyi nasip buyursun diyelim. Amin. Birincisinden başlayalım inşallah. Bir kimse hayrı getirmek, şerri gidermek, murat ve maksadının husulün niyeti ile 7 gün, bilhassa 7 gece, gece yarısından sonra, gündüz de yapılabilir ama gece yarısından sonra yapılması daha efdaldir. Üzerindeki bütün şerlerin, sıkıntıların gitmesi, hayırların kendisine gelmesi niyetiyle 7 gece boyunca 786 defa Bismillahirrahmanirrahim diye zikretse meramı hasıl olur buyruluyor. İsteğine ulaşır buyruluyor. Her gece yatağına yatmazdan evvel 21 defa Besmele-i Şerife okuyan kimse o gece sabaha kadar şeytanın şerrinden, hırsızlıktan, füccetten ölmekten ve bütün bela ve afatlardan emin ve mahfuz olur. Demek ki bu gece korkuyorum vesaire diyenler, kötü rüyalar görüyorum diyenler, efendim evinde olumsuzluklar olanlar geceleri mutlaka yatmadan evvel 21 defa, ne var 21 besmelede yani? Bunu adet haline getirip böyle okuması lazım. Karşısına çıkmaya mecbur olduğu bir cebbarın zulüm ve kadrine düşmekten korkan kimse, İşte bir patronum var çok zalim, bir müdür var iş yerinde, aman ya Rabbi. Zaten bütün müdürler diyor değil mi? <laughs> Meşhur böyle şeyler var, espriler var milletimizde. Zalim kimse, mecbur çıkacaksın karşısına ama zulmünden de korkuyorsun. Onun huzuruna giderken safi bir kalp ve tam bir itikat ile 50 defa Besmele-i Şerife'yi okuyup yanına girdiği zaman gizlice yüzüne doğru üflerse. Şu adam zaten zalim, sen de pı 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 dersen adamın yüzüne. Ne oluyor der, bana mı tükürüyorsun? Daha da şimdi sana zulmediyor. Gizlice yapacaksın, şöyle nefes veriyormuş gibi yüzüne üfleyeceksin. Hemen karşısında okumak zorunda değilsin. Yoldayken okudun değil mi? Kapısında bekliyorsun, okudun. İçeri girer girmez şu yapacaksın, işte çaktırmadan üfleyeceksin. Efendim gizlice yüzüne doğru üflerse Cenab-ı Hak Vacibül Vücut Hazretleri o cebbarı zelil, hakir eder. Okuyan kişinin heybeti zalimin kalbini işgal eder. Yani onun kalbinde seni heybetli görünür. Heybetli görünürse senden korkar yani. Yani kalbine bir korku verir Mevla sana karşı. Besmele-i Şerife okuyan zat zalimin şerrinden emin ve mahfuz olur diyor. Allahu Ekber. Dördüncü sır.
Güneş doğarken güneşe karşı oturup 300 defa Besmele-i Şerife'yi o kadar da salatü selam okursa bir kimse, 300 besmele ve 300 salavat, Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri hiç ümit etmediği yerden rızık gönderir. Bir sene buna bu şekilde devam eden zat sene nihayetine kadar tam gani ve zengin olur. Okuduğu besmelenin ve salatü selamın bereketiyle her teşebbüs ettiği şeyde muvaffak olur. Servetü saman kesbeder diyor. Allah Allah. İşte rızkım dar diyenler bunu yapsın. Oho hocam güneş doğarken kim kalkacak? E kalkmazsan 10 dönüm bostan yan gel yat Osman dersen rüyanda görürsün rızkı. Ama güneş doğarken demek ki bak 300 besmele, 300 de salavat, yani parayı koyacak yer bulamayacaksın inşallah. O derece rızkın artacak inşallah. Sevdiği bir kimsenin kendisini bilmukabele sevmesi ve onun muhabbet ve sevgisini celbetmek isterse bir kimse, bir bardak temiz suya 786 defa besmele okusa, o su muhabbet ve sevgi arzu edilen kimseye içirilirse, onun kalbinde okuyan veyahut niyetine okunan kimseye karşı şiddetli bir sevgi ve muhabbet hasıl olur. Bir bardağa kaç defa okuyorduk? 786 defa okuyacaksın. Seni sevmesini istediğin insana içireceksin. Zihni kapalı, unutkanlığı fazla ve anlayışı az olan bir kimseye 786 defa Besmele-i Şerife okunmuş sudan 7 sabahleyin içirilirse biiznillahü teala o kimsenin zihni açılır, unutkanlığı gider, idrak ve anlayış artar, ezberi kuvvetli olur. Talebe kardeşler mutlaka hafızlık yapanlar, üniversite okuyanlar, lise neyse artık yani o derslerde muvaffak olabilmek için işte sabahları okula gitmezden evvel bunu uygularlarsa Allah'ın izniyle çok büyük bereket görürler. Yemekte ve içmekte riyazet etmek şartıyla sadık bir niyet ve tam bir itikat ile 40 sabah namazı akabinde 2500 defa Besmele-i Şerif kıraatine devam eden kimse anlaşılması güç olan ve anlaşılmayan şeylere küşad olur. Açılır yani, perdeler açılır diyor. Her ne varsa ona bildirilir, her türlü hadiseyi rüyasında muhakkak görür. Fakat müşahede ettiği acayiplikleri gizleyip ve kimseye ifşa etmezse, söylemezse bu devam eder. Demek ki bunu ifşa edersen, anlatırsan millete, o zaman sana gelen bu güzellikler senden alınır. Aksi halde bu kudret zail olur, muvaffakiyet elden gider. He. Yemekte ve içmekte riyazet etmek ne demek? Sonra bunu anlamadan yaparsan ondan sonra dersin niye olmuyor? Her sabah 2500 besmele okuyor mu, okuyor mu? Olmuyor. Yani hayvansal gıda tüketmeyeceksin hocam. Hayvansal gıda tüketmeyeceksin. Ne diyorlar abi? Şey mi diyorlar? Vegan mı diyorlar? Vejeteryan mı diyorlar?
Ama kendini haram kılmayacaksın hocam.
Haram kılmayacaksın. Başka bir şey yemeyeceksin, başka bir şey. Nasıl hacamattan önce yemiyorsun, sonra yemiyorsun, onun gibi. Vegan mı diyorlar, şu vejeteryan mı diyorlar? Vegan diyor. Vejeteryan et yemeyen, hayvansal gıda, yumurta falan yiyorlar. Vegan diyorlar değil mi buna? Evet.
40 gün vegan olacaksın artık yani. 8. sır. Amirler ve hakimler yanında ihtiyacının tesviye olunmasını ve onların rızalarını almayı murad eden zat, perşembe günü oruç tutup, akşam zeytin veya hurma ile iftar edip, namazı da eda ettikten sonra 121 defa Besmele-i Şerife okumalı, uyku galebe edinceye kadar sayısız olarak Besmele'ye devam etmeli. Ertesi cuma günü sabah namazına mütakip yine 121 defa Besmele-i Şerife'yi kıraat etmeli ve sonra gül suyunda halledilmiş misk ve safran ile beyaz bir kağıt üzerinde 21 defa Besmele'yi yazıp bu kağıdı efendim bir muşambaya sarıp nusha gibi üzerinde bulundurmalı. Yani bir amir, hakim, burada hakimden kasıt illa mahkeme hakimi gibi değil yani. Yani bu o bölgenin neyi diyelim, belediye başkanı mı diyelim, neyi diyelim, sultanı mı diyelim artık yani. Şimdi ne denirse artık mühim bir kimse. O kimsenin gönlüne girmeyi istiyorsun. O kimse senin işlerini halletsin istiyorsun. Bir işin var işte. Ankara'da da dayın yok. O zaman besmelen var. Anladın? O zaman besmele ile Allah'a müracaat edeceksin. Tabii bu zahmet var biraz ama zahmet olmadan rahmet olmuyor. Dediği gibi, dediğimiz gibi, Hazretin ifade ettiği gibi biz burada sadece naklediyoruz. Yapın inşallah. Bak devamında diyor ki Cenab-ı Hakk'a yemin ederim ki bunu üzerinde bulundurarak bu nüshayı taşıyan erkek veya kadın her kim olursa olsun bütün halkın gözüne ayın 14. gecesindeki kamer gibi parlak ve münevver görünür. Herkes indinde aziz, mahbub, mehab ve muta olur. Onu her gören sever ve onun istediği şeyi derhal icra eder. Yerine getirir. Allah Allah. 9. sır, rızkı dar ve kar ve kisbi az olan kimse gül suyunda halledilmiş misk ve safran ile bir parça ceylan derisi üzerine 121 defa Besmele-i Şerif'i yazarsa ve üzerinde taşırsa Cenab-ı Vacibül Vücut Hazretleri ona rızık kapılarını açar, maişetinde darlık ve sıkıntı ortadan kalkar. Bu tüccarlar için iyi bir şey. Ticaret yapan adamlar için efendim iyi olur yani yapılması. Borçlu kimse diyor bunu yaparsa diyor okul borcundan efendim halas olur. Her türlü fenalıktan emin olur. Şişeden bir kadehin yani bardağın iç tarafına 40 defa Besmele-i Şerif yazılır. Zemzemle bozulursa o sudan bir hastaya içirilirse Cenab-ı Vacibül Vücud Hazretleri Allah-u Teala Hazretleri o hastaya şifa verir, afiyet ihsan buyurur buyurur. Bak çok hasta olanlara da yapılabilir bu yani. Tabi zor biraz hocam bir şey 41 defa besmele yazma, ehil olmak lazım bunları yapmak için ama bunlarda büyük sır var yani. Ne kadar zor olursa olsun öyle hastalıklar var ki mesela ölüm döşeğinde yatıyor değil mi? Yani ne kadar böyle ağır hastalıklar var, Allah korusun. Onlar için yapılabilir. Çocuk doğururken güçlük çeken bir kadına 10.
Fıkrada yazılı vecih ile hazırlanmış olan Besmele-i Şerife'nin suyu içilirse o kadın derhal efendim sıkıntıdan kurtulur. Yani biraz önce anlattık ya şeyin bardağın içine 41 defa yazılacak diye. Hastaya değil sadece kadın mesela zor doğum yapan, zorlanan bir kadına da içirilirse doğumu kolay olur diyor. Doğumu oluverir diyor yani. Onu da söylemiş olan. Kaç dakika oldu bu şimdi? 10.30 yeter değil mi? 11 sırdan bahsettik. Geriye kaç kaldı? 12. Onu da bir ikinci inşallah bölümde anlatalım. Besmele'nin 23 sırrının ilk bölümü olsun bu. İkinci bölümde görüşmek üzere ve selam.